Vay canına, bu pamuk şekeri. Bende de mavi kek poplar var. Iy, bende limon var, cidden mi? Endişelenme Julie. Bir dahaki sefere kesinlikle şanslı olacaksın. Millet, ben başlayabilir miyim? Bu pamuk şekerini bir an önce denemek istiyorum. Ve çok lezzetli olmalı. Nasıl yapacağımı biliyorum. Ambalajdan kurtuluyorum ve her şeyi üst üste koyuyorum. Şimdi kocaman pamuğum oldu. Sandviç gibi. Ne kadar tatlı. Hepsini bir anda yemek istiyorum. <laughs> Ben de denerdim. Ben de reddetmezdim.
Let's go!
Bu pamuk şeker sakıza dönüştü. Vay canına. Ve kocaman baloncuk şişirdim. Baksanıza buna. Onunla oynayabilirim. Oo, ben de oynamak isterim. Hadi at. Ay. Özür dilerim Julie, bilerek yapmadım. Mike'ın suçu. Mike yakalamadı ama ben yakaladım. Ve asla böyle yapma. Atıyorum senin topunu. Mike, hadi başla. Oh, haklısın Julie. Kek poplarını denemek sırası. O çok güzel ve iştah açıcı. Ne kadar tatlı. Birkaç tane daha istiyorum. Ama onların yemenin yolunu bulmalıyım. Tabii. Tüm çubukları çıkaracağım. Ve kek popsları ağzıma sokacağım böyle. Aa, evet, kesinlikle başaracağım. Aa, bayıldım. Julie, şimdi senin sıran. Of tamam ama ben hiç istemiyorum. Korkunç limon. Ah, ekşi olacak. Tamam, neyse bir şey yapamam. Denemek zorundayım. Vay be, ne kadar yumuşak. Ya bu gerçekten limon değilmiş. Tatlı limon. İşte bu, şanslıyım. Böylesine seve seve yerim. Harika. Millet, bu çok iyiydi. Mutluyum. Pembe marshmallow. Ben de mavi jelibon ayıcıklar. Ben de ise bir şişe sarı manta. Harika. Hepimiz gerçekten lezzetli şey yiyeceğiz. Hadi Phoebe. Seve seve başlarım. Tadına bakalım. Aa, ne kadar tatlı yumuşacık marshmallowlar bunlar. Ve çok lezzetli. Biraz daha istiyorum. Ama öncelikle yumuşacık marshmallow'yu şişin üzerine takacağım. Ve sonra ise biliyor musunuz ne yapacağım? Aynen öyle. Onu kızartacağım. Ve o zaman daha da lezzetli olacak. Gördünüz mü nasıl yapabildim? Evet, harika iş çıkardın. Oh hayır Phoebe, ateşe dikkat et. Hayır, sanırım dikkatim dağıldı ve marshmallow yandı.
Of ya, berbat, her şey eridi. Neyse, masanın üzerinden deneyeyim. Lezzetliymiş aslında. Daha fazlasını istiyorum. İyi mi o? Tuhaf davranıyor. Hadi Mike, senin sıran. Tamamdır. Jelibonlu ayıcıklar kesinlikle lezzetli olmalı. Baksanıza ne kadar tatlılar ve yumuşaklar. Oynayabilirim. Aa, tamam, şimdi yiyeceğim. Vay be, harika bir fikrim var. Sakızlı jelibonları masaya koyacağım ve onları eller olmadan yiyeceğim.
Nice.
Tamam. Dur, şimdi sen. Tamamdır, deneyelim Fanta'mı. Vay canına. Bu aslında Fanta değilmiş, jöle Fanta'ymış. Harika kokuyor. Tadı inanılmaz bir şey. Baksanıza, çok eğlenceli sallanıyor bu şişe. Ay. Nereye? Hayır. Ay. Ve şu anda erişim alanında değil. Sonra tekrar arayın. Aa, kötü oldu. Tatmak ister misin? Vay be, bu rock candy. Harika. Bende ise marshmallow ve muzlar. Bende ise pembe cupcake var millet. Hadi çabucak deneyelim. Hey Phoebe, dur. Şimdi önce ben yiyeceğim. Ah, marshmallow muzlar inanılmaz bir şey. Tadına bakalım. Ah evet. Ne kadar yumuşak ve içinde çikolata var. Bayıldım. Aha, ne oluyor bana? Anlamıyorum. Phoebe, bunu gördün mü? Tamam neyse, yine deneyelim. Vay canına, Julie maymuna dönüştü. Evet, görüyorum. Gerçekten de öyle. Muzları o kadar hevesle yiyor ki Julie. Sorunun ne? Aa, hayır, yapma. Isırma. Oo, bu çok lezzetliydi.
Nice.
Ah, ne oldu bana?
Oh.
Neden masada oturuyorum?
Okay.
Julie, hadi masadan in. Evet tabii. Affedersiniz. Bir şey hatırlamıyorum. Mike, şimdi sıra sende. Neyse, hadi şekerlerimi deneyelim. Çok lezzetli ve tatlı olmalılar. Evet, her şey benim sevdiğim gibi. Kızlar, bu inanılmaz derecede lezzetli ve hemen tüm şekerleri yiyeceğim. Baksanıza. Hazır. Şimdi Phoebe'nin sırası. Tamamdır. Bu pembe cupcake çok güzel. Ve bu arada inanılmaz derecede lezzetli olmalı. Ama öncelikle kremasını deneyelim. Ne kadar lezzetli.
Julie, ben de denemek isterim. Sen de mi? Hadi isteyelim. Phoebe, paylaşır mısın? Tabii ki hayır. Her şeyi kendim yiyeceğim. Ne kadar açgözlü. Hadi arkadaşlarıyla paylaşmak istemiyor. O zaman onu kremaya daldıracağız. İşte. Al bakalım. Harika iş çıkardık. Hadi gidelim. Hayır. Cupcake'im mahvoldu. Ben de pembe krema içindeyim. Ah tabii ya. Kremanın yüzünden yiyebilirim. Ah, çok lezzetli. Ve tabaktan da yalayabilirim. <laughs> Ya ne kadar domuz gibi. Peki bu düğme ne için? Bende ise mavi donat var ve çok mutluyum. Bende ise tavuk yumurtası mı cidden mi?
Okay.
Millet ne yapacağız? Neyse, kimse ilk olmak istemiyorsa ben başlayacağım. Vay be Julie. Seni donat deliğinden görüyorum, eğlenceli. Ha, bu arada böyle parmağımda çevirebilirim, komik. Tadına bakalım. Leziz. Kızlar, bu donat çok tatlı ve lezzetli. Hadi Julie, şimdi sıra sende.
Okay.
Tamam öyle olsun. Hadi tadına bakalım. Öncelikle yumurtayı kırmalıyım. Böyle tam ağzıma kıracağım. İğrenç ya. Aynen öyle. Çiğ yumurta inanılmaz derecede tatsız bir şey. Ah, üzgünüm çocuklar ama artık yapamam. Mecbursun. Tüm yumurtaları yiyeceksin Julie. Aa, tabii ya. İyi bir fikir Mike. Hadi bir yumurta kokteyli yapalım. Bu şekilde belki lezzetli olur. Deneyelim. Tüm yumurtaları karıştırıcının içine kırıyoruz. Hey, dikkatli olabilir misin? Üzgünüm Mike. Neyse, böyle blenderın içine kırıyoruz yumurtanı ve iyice karıştırıyoruz. Of, hissediyorum ki yine de lezzetli olmayacak. Sadece bu bardağa dökmek kaldı. Yine de berbat görünüyor. Dur bir dakika, bir pipet al. Hayır, teşekkürler Julie, istemez. Of neyse, tadına bakalım. Aa, hayır, gerçekten yapamam, kusacağım şimdi. Artık bir damla çiğ yumurta bile olamaz. Korkunç bir şey. Phoebe hadi sen. Tamam öyle olsun. Aa, umarım beni ilginç bir şey bekliyordur. Ne bu? Merhaba. Ne getirdiniz böyle?
Okay.
İçinde havalı bir şey mi var? Tamamdır.
Oh my.
Vay canına, bu benim için mi?
Vay be. O, hayır, görünüşe göre biz dokunamayız. Tamam. Ya çok gizemli her şey. Neyse hadi tadına bakalım. Harika şekerler bunlar. Ne kadar leziz. Ay, ah, hayır millet. Bu çok ekşi. Ne be? Aa, ne? Canavara döndü. Vay canına, peynir sosum ve emoji şeklinde patates kızartmam var. Harika. Bende ise acı tokes. İşte bu. Bende ise sakızlı popit. Daha çok tatlı kalp şeklinde. Hadi önce kimin başlayacağını böyle sayalım. Ve ilk ben olacağım. Bu jelibon şeklinde lezzetli bir şey. Hadi böyle oynayalım biraz. Ay. O zaman biraz yiyelim. Lezzetli kokuyor. Millet. Bu inanılmaz derecede lezzetli bir popit. Hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti.
Oh my God.
Tamamdır. Şimdi benim sıram. Ben de patates yiyeceğim. Baksanıza ne kadar eğlenceli ve tatlı bir şey. Ve bu kimisi öpüyor. Bu ise çok havalı bir emoji. Hadi üst üste böyle koyalım. Ve böyle kocaman lezzetli kale alıyoruz ve üzerine sos ekliyoruz. Kokusu mükemmel. Tadı da aynı. Harika. Julie acele et, ben de denemek istiyorum.
Okay.
Tamam, birkaç saniye ver. Bitirdim, yiyebilirsin. Oley! Aa, acıktım bile. Bu havalı cipsleri tadına bakmak istiyorum. Onlar maviler ve çok çok acılar. Ama yine de sevdim. Harika. Vay canına. Mike, bu acı cipslerin hepsini yedin mi? Aynen öyle. Ay, sanırım bir şeyler yanıyor. Hayır, olamaz. Bu çok çok acı. Kesinlikle yardımcı olmalı. Julie, hadi birlikte yapalım. Hadi üfle. Oo, daha iyi oluyor. Vay, çok iyi bir his. Kızlar teşekkürler. Sizsiz ne yapardım? Cips yemeyeceğim. Ne kadar küçük bir Maltesers kovası. Hamam böceği yer bunu. Ben de orta bir kova var. Vay be. Evet, bende bir dev Maltesers kovası var. Oh, bu çok iyi. Wednesday, sen de küçücük. Peki ne var burada? Ama bende lezzetli olacak ve nasıl yiyeceğini şimdi biliyorum. Ben böyle pipet kullanacağım.
Evet, çok iyi. Lezzetli, çikolatalı, harika. Mike, şimdi sen.
Let's go!
Evet, tabii. Harika bir fikrim var benim de. Benim çantamda böyle bir slide'ın tasarımcısı var. Ve şimdi onu böyle toparlayacağım. Harika. Hazır. Her şeyi topladım. Ve şimdi ise kaydıraktan bırakacağım Maltesers'i. Çok eğlenceli, böyle düşüyor. O çıkışta ben bekleyeceğim. Onu yiyeceğim. Nefis. Acilen daha fazla Maltesers'e ihtiyacım var. Herkes yuvarlanıyor. En sevdiğim çikolatalı toplar. Aa, ben dahice düşündüm bunu. Gerçekten harika görünüyor. Ham ham ham. Biraz daha istiyorum. Biraz daha lezzetli yemek. Ne? Bitti mi? Aa, ben üzüldüm. Evet, devam et. Tamamdır. Ben de sadece kova değil kocaman. Malteserslerin kendisi de kocaman. Ne kadar lezzetliler. Hemencik bizimle paylaş. Daha neler? Ben paylaşmak istemiyorum. Bu çikolatalı toplar sadece benim için. Böyle olmaz. Enid kendi vermiyorsa o zaman kurnazlıkla alacağım. Masada bir delik açmamız gerekiyor. O zaman Maltesers'i alabilirim. Ve bunu yakıcıyla yapacağım. İşte böyle işe yaradı. Hey, nereye gidiyor benim Maltesers'lerim? Wednesday, nasıl da utanmıyorsun? Özür dilerim, kendimi tutamadım.
Okay.
İlk kez böyle küçücük kahvaltılık görüyorum. Benimkisi tam gereken ama gökkuşağı rengini sevmiyorum. Ben yine inanılmaz derecede şanslıyım. Kocaman bir poşetim var. Ah Mike, hadi sen başla. Küçücük porsiyonum var. Geri götürün, bu benim. Aa, biliyorum. Küçük bir porsiyonum olduğu için onu uygun şekilde yemem gerekecek. Küçük bir masa, küçük bir tabak ve küçük bir peçete. Öncelikle açıyoruz. Ve sonra oraya süt ekliyoruz. Ne kadar tatlı. Şimdi birazcık süt. Baksanıza çok iştah açıcı görünüyor. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ne kadar lezzetli. Çok iyiydi.
Bitirdim. Şimdi Wednesday.
Let's go.
En sevdiğim siyah tabağımı hazırladım ve kaşık da burada. Her şeyi döküyoruz. Sütle dolduruyoruz. Şey, buraya gel. Mısır gevreği için yardımına ihtiyacım var. Besle beni. Fena değil. Biraz daha. Anneciğim, bu ne böyle bir el mi? Bu şey onun dostu, korkma. Teşekkürler yardımın için şey. Çok lezzetliydi. Şimdi tabağa kaldır. Enid, şimdi sen. Oley, sıra bende. Ben çok acıktım. Tamamdır, bir şey buldum. Boyutuma uygun bir tabağa ihtiyacım var ve nereye gidebileceğimi biliyorum. Ay, işte burada benim havuzum. Buraya süt döküyoruz. Ve tavları böyle daldırıyoruz. Çok iştah açıcı. İnanılmaz. Hayalimi gerçekleştireceğim. Gökkuşağı gevreklerinin içine dalacağım. Ay, ne kadar havalı. Neredeyse bunu unutuyordum. Harika. Ördeğim burada ve yiyelim. Ah, ne kadar eğlenceli. Bu bir donat mı? Neden bu kadar küçük? Bende ise orta boy bir donat var. Böylesine her gün yiyorum. Bende kocaman bir donat var. İşte bu. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. <laughs> Wednesday, küçücük porsiyonum var. Hayır Wednesday, korkutma arkadaşımızı. Hiç de düşünmüyordum ama korktuğunuza sevindim. Bunu ezmeliyim. Bir tane vuruş yeterliydi. Süper. Baksanıza, çok daha büyük oldu. Bu çok lezzetli. Hepsi bu. Şimdi sıra Enid'de. Evet. Benim bir fikrim var. Tatlı dudaklarım nasıl olmuş? Herkes öpmeye hazırım. Benle başla Enid. Daha neler Mike, biz arkadaşız ama. Ah, bu çocuklardan bir şey yapamıyorum. Ah, gerçekten dudaklarım çok tatlı. Şimdi ise donatın kendisini yeme zamanı. Ah, ne kadar yumuşacık. Bayıldım. Mike, şimdi sen. Sonunda bu kadar çok bekleniyordu ki. Donat o kadar kocaman ki biraz çalışmam gerekecek üzerinde. Burada daha büyük bir peçeteye ihtiyacım var. Özür dilerim Wednesday. Ah, tamamdır, tatmaya başlayalım.
Çok lezzetli. Gerçekten inanılmaz derecede lezzetli. Kızlar, ben burada uzun süre olacağım. Acele etmeyeceğim, tadını çıkaracağım. Aa, çok yoruldum. Aa, işte burada ikinci nefes geldi. Aa, birazcık kaldı. Bitirdin mi yemeği Mike? Aferin, seni tebrik ediyoruz. 100 yıl bile geçmedi. Gerçekten çok mutluyum. Hayatımın en lezzetli 80 yılıydı. Bu ne düğmeler böyle? Bilmiyorum. O zaman basmaya hazırım. Ne alacağım? Baksana. Vay canına, bu ne? Çok küçük bir çikolataya benziyor. Ne kadar tatlı. Burada yemek bile üzücü. Ama yine de yiyeceğim. Bu çok tatlı bir Milka çikolatası. Çikolata hiçbir zaman tatsız olmuyor. Ama maalesef çabucak bitti. Biraz daha istiyorum, biraz daha. Üzgünüm ama şimdi sıra bende. Düğmeye basıyorum. Neden bu kadar korktunuz? Bu sadece bir çikolata. Ambalajı çıkaralım. Ve şimdi ise bir şey yapacağım ondan. Sakin olun, yakında her şey bitecek. Şimdi ise detayları birbirine bağlıyoruz.
Yes!
Ve küçük çikolatalı tabutum hazır. Hadi ama. Bence gerçekten iştah açıcı görünüyor. Hadi tadına bakalım. Ah evet, hoşuma gitti. Mike, hızlıca düğmeye bas. Tamam, basıyorum. Çikolatam nerede? Hiçbir şey görmüyorum. Bir dakika durun. Ama ben görüyorum. Kocaman resmen bir üzerimize uçuyor. Bizi ezecek. Her an gezegenimiz büyük bir çikolatayla çarpışacak. Kimse bunu nasıl durduracağını bilmiyor. Ah, hayır. Bağlantıyı kaybettik. Herkes kendini kurtarsın. Evet. Hadi saç kurutma makinesini çıkar. Onu eritmeye çalışalım. Size yardım edeceğim. Alev makinem daha iyi halledecektir. Evet, işe yaradı. Acil bir şemsiyeye ihtiyacımız var. Gerçekten çikolatalı yağmur yağdı. Vay canına. Ne kadar lezzetli. Gerçekten de havalı.